Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Barem Ambalaj'ı inceleyeceğiz. Barma'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene halka arz gördüğünü 3 tabandan sonra da bozulmasıyla birlikte bir süre yatayda kaldığının ardından burada direncin aşılmasıyla oluşan çanak formasyonuyla birlikte güzel bir çıkış yakaladığını, devamında da 29 seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Ardından bir düşüş trendi, bu düşüş trendi uzun sürmüş. Uzun sürmesinin ardından da şöyle bakalım, Mayıs ayıyla birlikte 2020'nin Aralık ayında başlayan düşüş trendi Mayıs ayıyla birlikte bitmiş. Bitmesinin ardından kademeli şekilde yukarı yönlü tepki hareketleri gerçekleşmiş. Ardından düşen trendin kırılmayla birlikte burada gördüğünüz gibi yeni bir trend başlamış ve bu trend en son şöyle dip noktasına bakalım, 11 seviyesinden 18 seviyesine kadar çıkmış. Ardından burada kar satışlarıyla gerilemiş ve cuma günkü kapanışla da beraber şöyle %3'ün üstünde bir pozitif fiyatlama gerçekleştirmiş ve 16.46'da günlük kapanışı olmuş. Şimdi ikinci çeyrek bilançosu iyi değil açıkçası. Onu da belirteyim. Bir pozitif gelişme de arkadaşlar, şirket enerji tarafına yönelmeyi düşünüyor. Bu konuda bir toplantı gerçekleşecek genel kurul tarafında. Buradan gelecek olumlu haberler burada Barem Ambalaj tarafında fiyatların yukarı yönlü devam etmesini sağlayabilir. O taraf önemli olacak teknik olarak şu anda Barem tarafına alım yapmak isteyen arkadaşlar kesinlikle şurada gördüğünüz destek noktasını 14.95 seviyesini stop loss yaparak işleme girebilir. İsterse kısa vadeli bir al sat dener, isterse de uzun vadeli dener. Bu tamamen sizin yatırım tercihinize kalmış bir durum. Ancak buranın kırılmasıyla birlikte fiyatın tekrardan aşağı gelmesi mümkün. Yani bu düşüşü beklemek istemiyorsanız, zaman kaybetmek istemiyorsanız burada şu anda 16.96 fiyatı var. Buradan yapacağınız alımla beraber yarın, yani pazartesi günü yapılacak açılışla beraber buradan almanız durumda. Fiyatın 18.37 direnci var. Buranın geçmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini göreceğiz. Aynı şuradaki hareket gibi burada biraz daha yatayda kalınmış. Bu banttan çıkmayla birlikte arkadaşlar 20-22.64 seviyesine doğru bir yükseliş görmemiz mümkün. Dediğim gibi kısa vadeli almak isteyen veya trade etmek isteyen arkadaşlar 14.95'i burada stop loss seviyesi olarak kabul ederek işleme girebilir. Fiyatın günlük kapanışı 16.46, yarınki açılışla beraber 18.37 seviyesinin geçilip geçilmediğini takip edecek. Buranın geçilmesiyle buradaki yükseliş hareketi devam edecektir. Yani alım iştahı sürerse direncin geçilmesiyle ilk etapta 20.70, ardından da 22.64 seviyelerine doğru kısa vadede bir yükseliş görebiliriz ki şu gördüğünüz direnç seviyesi, yani yeşil olarak takip ettiğimiz direnç seviyesi de önemli bir nokta. Daha önce de burada düşeni kırmasıyla Yukarı yönlü kısa vadeli bir tepki vermiş ve satışlar buradan gelmiş. Buradan bir miktar satışlar oluşabilir ki şöyle hemen gösterelim. Buradan yapacağınız alımla 20.70'e gitmesinde zaten %25'in üstünde bir getiri sağlamış olacaksınız. Buradan satışlar oluşabilir. Onun için burayı önemli takip edin. Kısaca arkadaşlar isterlerse buradan satış yapabilir. Ancak burası geçilirse tekrardan en son zirvesi hedef olacaktır. Çünkü burada büyük bir de çanak oluşmuş olacak böylelikle. Yani 20.70'in üstünde günlük kapanışlarda en son zirvesi yani 29.16 seviyesi uzun vadede de hedef fiyat olarak takip edilebilir. Teknik olarak genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Taramada çıktı. Paylaşmak istedik. Dediğim gibi bilançosu ikinci çeyrek bilançosu özellikle çok iyi değil. Belki üçüncü çeyrekte güzel bir toparlanmayla farklı fiyatlamalar görebiliriz bilanço tarafında. Ancak burada teknik olarak kısa vadede zaten gördüğünüz gibi en son zirvesinin çok uzağında, endeksin de çok altında fiyatlanmış. Bundaki nedenler tabii ki bilanço olabilir, farklı sebepler de olabilir. Bunu tam bilmiyorum. Ancak Zeynep Hanım'ı kaynak olarak alırsam Zeynep Aktaş'ı, dediğim gibi şirket enerji tarafına yönelmeyi düşünüyor. Genel kurul sonrası da bu konuda bir gelişme olursa burada yapacakları yatırımlarla beraber şirket tarafında farklı fiyatlamalar göreriz. Kısa vadede 18.37 14.95 bandı içindeyiz. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar risk alması durumunda kesinlikle 14.95'i stop loss yapmalı. Ancak uzun vadeli topluyorsanız da fiyat buradan düşmesi durumunda en fazla geleceği nokta arkadaşlar 13-12 seviye, yani şurada gördüğünüz destek noktasına kadar çekilebilir. Uzun vadeli istiyorsanız buradan kademeli tekrardan alım yapmanız durumunda yine güzel bir ortalama olacaktır. 18.37'nin üstünde yükseliş hareketi devam edecektir. Burada gördüğünüz kırmızı bir kanal hareketi var. Yukarı yönlü bir hareket var. Bu hareketin devamını bekleriz. 18.37'nin üstünde 20.70 devamında 22.64 seviyesi var. 20.70 burada önemli. Daha önce satış oluşmuş. Buradan tekrar kısa vadeli bir hareket olması durumunda buralardan satış olabilir. Ancak dediğim gibi bunun üstündeki günlük kapanışlarda fiyatın en son hedef fiyatı 29.16 seviyesi olacaktır. Bunun da üstü mümkün. Tekrardan grafiğimizi güncelleriz arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.